Şimdi ikinci harfe enne'ye geçiyoruz. Enne tekit yani pekiştirme harfidir. Enne cümle başında gelmez. İsim cümlesinin manasını masdara çevirir. Enne tercüme edilirken olduğunu ya da dığını olarak tercüme edilir. Şimdi örnek cümleleri inceleyerek ennenin özelliklerini iyice pekiştirelim. Mesela Ra'eytü ennel beyte vasi'un cümlesini tahlil edelim. Cümlemiz evin geniş olduğunu gördüm şeklinde tercüme edilir. Gördüğünüz gibi enneye olduğunu olarak mana verilmiştir. Bu cümlede elbeyt kelimesi ennenin ismidir. Vasi'un kelimesi ise ennenin haberidir. Görüldüğü gibi enne ismini nasbetmiş ve haberini ref etmiştir. Şimdi de tesniyeye ait bir örnek verelim. El gurfetani nazifetani. İki oda temizdir manasındadır. A'lemü ennel gurfeteyni nazifeten dediğimizde ise cümlemiz iki odanın temiz olduğunu biliyorum şeklinde tercüme edilir. Gördüğünüz gibi enneye olduğunu olarak mana verilmiştir. Bu cümlede el gurfeteyn kelimesi ennenin ismidir. Nazifetani kelimesi ise ennenin haberidir. Görüldüğü gibi enne ismini nasb etmiş ve haberini ref etmiştir. Bildiğiniz gibi tesniyede nasb alameti cezimli ye, ref alameti ise eliftir. Şimdi de cem'iye ait bir örnek verelim. El muallimune fil medreseti. Öğretmenler okuldadır manasındadır. Hel ta'lemu ennel muallimine fil medrese dediğimizde ise cümlemiz öğretmenlerin okulda olduğunu biliyor musun şeklinde tercüme edilir. Gördüğünüz gibi enneye olduğunu manası verilmiştir. Bu cümlede muallimine ennenin ismidir. Fil medreseti ise ennenin haberidir. Görüldüğü gibi enne ismini nasb etmiştir. Bildiğiniz gibi cem'ide nasb alameti harekesi y'dir. Ve yine inne haberini ref etmiştir. Ref alametini burada açıkça göremeyiz. Konum itibarıyla merfudur.
Şimdi enne ile ilgili kaideleri bir daha tekrar edelim. 1. Enne cümlenin başına gelmez. 2. Cümleyi tekit eder ve manayı pekiştirir. 3. Enne olduğunu, duğunu olarak tercüme edilir. 4. Ennenin ismi mansup, ennenin haberi de merfu olur. Şimdi de Kur'an-ı Kerim'de ennenin geçtiği bazı yerlere bakarak ennenin özelliklerini pekiştirelim. Elem tera ennallâhe yulicul leyle fin nehari ve yulicun nehara fil leyl. Allah'ın geceyi gündüze, gündüzü de geceye soktuğunu görmedin mi? Elem terav ennallâhe sahhara lekum mâ fis semâvâti ve mâ fil ard. Allah'ın göklerde ve yerde olanı sizin hizmetinize verdiğini görmediniz mi? Ve'lemu ennekum mülâkûhü. Ona yani Allah'a kavuşacağınızı bilin. Ve'lemu ennallâhe semî'un alîm. Allah'ın işiten ve bilen olduğunu bilin. Fiile benzeyen harflerden enneyi de öğrendik ve örnek cümle ve ayetleri tahlil ettik.